Tabi Kadir Gecesi'nde Cebrail Aleyhisselam bir grup melekle yeryüzüne iner ve yere inen melekler de böyle o geceyi ihya eden ama ayakta kıyamda namaz kılarken ya da efendim gerek oturarak, yan yatarak böyle Allah'ı zikreden, dua eden, ibadet eden, secde eden, KUR'AN okuyan, salavat-ı şerife getiren, yani o mübarek geceyi ister ayakta, ister oturarak, ister yan uzanarak o geceyi ihya eden, Allah'ı zikreden her bir kula Cebrail Aleyhisselam ve melekler selam veriyorlar ve onlar için istiğfar ediyorlar. Yani o gece melekler selam veriyor ve o gece ihya edenler için istiğfar ediyorlar. Hocam biz meleklerin o bize selam vermesini biz nasıl anlayacağız? Yani onun, onun bizlere selam vermesini o geceyi ihya etmenin, değerlendirmenin içimizde bir mutluluğunu duyuyor isek anlayın ki melekler size selam vermiş. Elhamdülillah. Dolayısıyla ne yapacağız? Bu mübarek geceyi elimizden geldiği kadar değerlendirmiş olacağız.